Bir zamanlar karlı bir yılbaşı arifesinde iki kardeş Mert ve Barış yılın en sevilen zamanını kutlamaya hazırlanıyorlardı. Ancak bu yıl işler biraz farklıydı. Evde her zaman süsledikleri o güzel yılbaşı ağacı ortadan kaybolmuştu. Mert, sakin ve akıllı yapısıyla bir çözüm bulmaya çalışırken Barış tatlı ve zıpır halleriyle macera dolu bir arayışa atılmaya hazırdı. Peki, kayıp ağaç nerede olabilirdi? İşte bu sorunun cevabı iki kardeşi unutulmaz bir maceraya sürükleyecekti. Mert ve Barış, yılbaşı ağacının kaybolduğunu fark edince şaşkına döndüler. Mert, "Yılbaşı ağacı nerede? Hep burada olurdu," diye düşünürken Barış bir cevap bulmuş gibiydi. Belki Kuzey Kutbu'na kaçmıştır. İlk iş olarak salonda aramaya başladılar. Barış, masanın altına eğilip baktı ama boştu. "Burada ağaç yok," dedi. Mert ise daha sistemli bir arama planına ihtiyaçları olduğunu fark etti. Daha iyi bir plan yapmalıyız. Plan yapmaya koyuldular. Mert bir not defteri çıkarıp küçük bir harita çizerken Barış heyecanla zıplıyordu. Mert'in aklına ilk olarak mutfak geldi ve her odayı kontrol edeceğiz dedi. Barış, "Hadi mutfaktan başlayalım," diyerek onu onayladı. Mutfakta dolapları kontrol etmeye başladılar. Barış bir dolabı açarken yanlışlıkla kurabiye kavanozunu devirdi ve heyecanla bağırdı. "Aa, burada yok ama kurabiyeler var." Mert, Barış'ın dikkati dağıldığı için "Barış, işe odaklan," diye hafifçe uyardı. Evdeki aramalarından bir sonuç çıkmayınca bahçeye yöneldiler. Bahçede karların arasında bir parıltı gördüler. Barış hemen eğildi. "Bu parlak şeyler de ne?" dedi. Mert, yerdeki süslemelere bakarak, "Süslerden kalmış olabilir," diye düşündü. Parıltı izini takip etmeye karar verdiler. Kar üzerinde ilerlerken Barış neşeyle, "Hazine avına benziyor bu," dedi. Mert ise küçük kardeşine dikkat etmesi gerektiğini hatırlatarak, "Yakınımda dur Barış," dedi. İzler onları bir kardan adama götürdü. Kardan adamın boynunda parlak bir atkı vardı. Barış, atkıyı dikkatle incelerken, "Bu ağaç süsüne benziyor," dedi. Mert ise durumu anlayarak, "Demek ki ağaç yakında," dedi. İzlerin sonu küçük bir ormana çıkıyordu. Ormanda karlar üzerinde küçük ayak izleri gördüler. Mert, "Bu izler Noel Baba için çok küçük," diye düşündü. Barış ise heyecanla bağırdı. "Belki elfler ağacı almıştır." Tam bu sırada yaprakların arasından bir ses geldi. İkisi birden durup dikkatlice dinlediler. Barış korkuyla, "Duydun mu o sesi?" diye sordu.
Mert cesaretle yanıt verdi. Sakın arkamdan ayrılma. Sesin kaynağına yaklaştıklarında karşılarında yılbaşı ağacını buldular. Ağaç, parlak süsleriyle ormandaki hayvanların arasında duruyordu. Barış şaşkınlıkla, "Ağacımız! Ama neden tavşanlar ve kuşlar burada?" diye sordu. Mert ise durumu hemen anladı. Belki de onların buna ihtiyacı vardı. Hayvanların ağacı süs olarak kullandığını fark ettiler. Barış sevinçle, "Onlar kendi yılbaşı ağacını yapmış," dedi. Mert ise bu durumu anlayışla karşıladı. Sanırım onlara bırakmalıyız. Eve dönerek yeni bir ağaç yapmaya karar verdiler. Barış biraz endişeliydi. "Ama bizim evde ağacımız olmayacak," dedi. Mert, kardeşini cesaretlendirdi. O zaman yeni bir tane yaparız, hem de birlikte. Hemen işe koyuldular. Renkli kağıtlar, ipler ve çeşitli malzemeler topladılar. Barış, yaptığı işten keyif almaya başlamıştı. "Bu düşündüğümden daha eğlenceli," dedi. Mert de onu onayladı. Söylemiştim, ekip işi her zaman en iyisidir. Sonunda eşsiz bir yılbaşı ağacı yaptılar. Barış ağaca hayranlıkla baktı. "Bu eskisinden bile güzel oldu," dedi. Mert de mutlu bir şekilde ekledi. Hem hayvanlar da mutsuz olmayacak. Yeni ağacı salonda kurdular. Ağaç ışıl ışıl parlıyordu. Mert ve Barış yaptıkları işin gururunu yaşıyorlardı. Barış coşkuyla, "Hayatımın en güzel yılbaşısı," dedi. Mert ise gülümseyerek yanıt verdi. Ve bunu birlikte yaptık. O sırada pencerenin dışında bir kayan yıldız parladı. Ormandaki hayvanlar mutlu bir şekilde kendi ağaçlarının etrafında oturuyorlardı. Barış yıldızı fark etti ve "Sence yıldız bize teşekkür mü ediyor?" diye sordu. Mert, kardeşine dönüp gülümseyerek, "Belki de. Mutlu yıllar, Barış," dedi.